Saygıdeğer valim, muhterem hazırun, hepinize saygıyla selamlıyorum. Efendim, sözlerime başlarken Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Görmez Bey'in hasreten selamlarını siz aziz kardeşlerime iletmek istiyorum. Sayın hocamızın selamları var. Arz edelim efendim. Saygıdeğer müftümüz ve onun pek candan, gönülden yardımcıları bu Anadolu'nun şirin ilçesinde yeşilliklerin adeta okyanusu andıran bu güzel beldesinde böyle bir Kur'an evini ve müftülük sitesini açıyor olmanız bizim açımızdan her türlü takdirin üzerindedir. Çünkü çocukluğumuzdan beri gerek Kur'an-ı Kerim'de okuduğumuz ayetlerde bu işin önemini, gerek Peygamberimizin hayatında ve sözlerinde bu işin önemini görmekteyiz. Bu sıcağın altında uzun konuşmak yersiz olduğu hepimizin kabulüdür, malumlarıdır. Ancak Peygamberimizin bir müjdesi vardır, der ki, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Buradan hareketle Sayın Müftümüz böyle güzel bir efendim Kur'an evinin açılmasına, müftülük hizmetlerinin yapılmasına katkı sağlayacak binanın açılmasına vesile olmuş, ön ayak olmuş, gecesini gündüzüne katmış. Huzurlarınızda kendisine saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Kur'an okunmayan ev harap olmuş, kelbeytül harip der Peygamberimiz, harap olmuş ev gibidir. İnşallah burada yavrularımız Kur'an öğrenecekler, hafız olacaklar, Kur'an'ın manasını öğrenecekler ve belki buradan daha başka dini yüksek tahsillere gidecekler. O da olmasa bile en azından evinde çocuklarına, kocasına, çevresine, ailesine faydalı olacaktır. Bunun yeri yadsınamaz, hiç kimse bunu faydasız addedemez diye düşünüyorum değerli kardeşlerim. Şu anda, şu saatlerde Kastamonu'nun İhsan Gazi ilçesinde 15 tane yavrumuzun böyle bir Kur'an kursunu da okuyup hafızlığı bitirip Hafızlık belgesi dağıtma töreni var şu anda. Onlar da böyle bir toplantı yapıyorlar. Bizleri davet ettiler. Elhamdülillah Anadolu'muzun dört bir tarafında Posof'undan Edirne'sine, Akdeniz'inden işte bu durağına gelinceye kadar böyle çil çil kubbeler, efendim Kur'an kursları, müftülük siteleri açılıyor ve elhamdülillah dinimizin altyapısı ülkemizde mükemmele doğru gidiyor. Bu onur verici bir durum. Saygıdeğer misafirler, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak geçen yılı itibariyle söylüyorum, bu bir ölçüyü sizlerle paylaşmak için önemlidir. Geçen sene başkanlığımız Türkiye çapında dernek, vakıf, dini kuruluş ve benzeri oluşumlara 2,5 trilyon lira para aktarabilmiştir bütçeden. Bu sene itibariyle, bu 2011 yılının ilk 6 ayı itibariyle efendim şu ana kadar aktardığımız para 17 trilyondur. Bu sene sonu itibariyle 30 trilyona çıkacaktır diye ümit ediyoruz. Sayın Başbakanımızın ve Sayın Bakanımızın bu vaadiyle verilmiş sözleri var efendim. Arz ederim, hayırlı olsun, mübarek olsun. İnşallah gün olur devran döner. Bir gün yavrularımızın hafızlık merasimine katılmakta nasip olur diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.